Dün akşam halı sahanın önünde rutin bir ateş yakar yakmak için çocukları buradan ağaç alması için göndermiştim. Çocuklar şurada bir kedi ölüsü görüyorlar. Ondan sonra bir tane de bir poşetin içinde bir kıpırdama görüyorlar. Onun içinde kedi olduğunu zannedip poşetin ağzını açtıklarında korkuyorlar. Beni çağırdılar. Şu içinde kedi mi var, bebek mi var diye bakıver dediler. Ben de açtım baktım. Direkt zaten bebeğin ayaklarını gördüm. Bebeğin hiçbir ağlama, hırıltı hiçbir şey yoktu. Sadece bebeğin ayaklarının kımıldadığını görür görmez yüz on ikiyi aradım. Ambulans ve polis ekiplerini çağırdım. Ondan sonra olay bu şekilde gerçekleşti.
Neye sarılıydı? Neyin içindeydi?
Mavi bir çöp poşetinin içerisindeydi. Üzerinde e, beyaz bir örtü vardı. Sadece ayakları gözüküyordu. Yani ayaklarının göz, yani poşetin normalde ilk başta zaten kapalıydı. Boğulsun, ölsün diye atmışlar belli. Biz de açtık. Hemen ben nefes alsın diye biraz daha açtım poşetin ağzını. Dokun, dokunamadım zaten. Ben de çok etkilendim. Hemen yüz on ikiyi aradım. Bildiğin şoka girdim kardeşim. Yani, yani kafayı yemek üzereydim. Ondan sonra ambulans yukarıdaki şey ilk geldiğinde yukarıki çöp konteynerinin orada durdu. Koşarak direkt oraya gittim. Orası değil burası diye oraya koştum. Direkt ondan sonra geldiler, müdahale ettiler zaten.
İyiymiş bebeğin durumu.
Evet, sağlık durumunun bir saat içerisinde iyi olduğu haberini aldık. Ondan sonra zaten çok mutlu olduk. Bir hayat kurtardığımızı düşünüyoruz yani. Mesaj burada yazılı. Lütfen çöpe bebek atmayınız.